Sevgili YouTube Dalaman TV takipçileri, pazar günleri yayınladığımız Dalaman Gündemi programının bir yenisiyle tekrar birlikteyiz. Bugün bayramın dördüncü günü, yarın pazar günü. Bunu saat aşağı yukarı 11-12 gibi falan koyacağım, videoyu izleyeceksiniz. Biz seçim programı bittiği için artık sadece Dalaman Gündemi programıyla şu anda yayınlarımıza devam edeceğiz. Bu programın içeriğini biliyorsunuz. Yani geçtiğimiz hafta bölgemizde Dalaman'da olan olaylarla ilgili olarak yorum yapıyoruz, anlatıyoruz. Bazen haber olarak giremediğimiz bazı konulara giriyoruz. Bazen haberin ayrıntılarına giriyoruz. Bu vesileyle Ramazan bayramınızı dostlarınızla, sevdiklerinizle beraber geçirmenizi diliyorum. Ramazan bayramınızı tebrik ediyorum. Allah nice bayramlar görmek nasip etsin. Huzur ve güven içerisinde, mutluluk içerisinde. Efendim, geçtiğimiz haftanın önemli olaylarından bir tanesi biliyorsunuz Dalaman Belediyesi'nde ortaya çıkan işte işçi çıkarıldı, işçiler işten atılıyor falan gibi bir söylentiydi. Bununla ilgili meclis toplantısında Sayın Başkan kısa bir açıklama yaptı ama ilerleyen süreçte bununla ilgili de açıklamaların ben süreceği düşüncesindeyim. Sayın Başkan'ın beyanatına göre, meclis toplantısında yaptığı açış konuşmasındaki beyanatına göre herhangi bir işçi çıkarma söz konusu değil. Sadece Dalaman Belediyesi tarafından maaş ödenip de diğer kamu kurumlarında çalışan hizmetli sınıfındaki vatandaşların, arkadaşların tekrar Dalaman bünyesine çağrılması ve onların da yeni bu talebi, yani bu yeni çalışacakları yerleri kabul etmemeleri dolayısıyla bazısının istifası, bazısının iş akdini sona erdirmesi gibi sonuçlar ortaya çıkardı. Bunun tabii da ayrıntılarını Sayın Başkan kamuoyuyla, basınla paylaşacaktır. Fakat bir diğer konuda özellikle mali açıdan Dalaman Belediyesi'nin ya inanılmaz kötü olduğu yönündeki bilgilerdi. Bununla ilgili de olarak Hesap İşleri Müdürlüğü ve Mali İşler Müdürlüğü tarafından sanırım bayram süresince çalışma yapılıyor. Bayramdan sonra da bununla ilgili mali durumunu en azından bir fotoğrafını çekip yayınlamak anlamında da Sayın Başkan'ın bir bilgilendirme yapacağı kanaatindeyim. Meclis toplantısı yapıldı. Meclis toplantısını ben size yayınladım biliyorsunuz. Meclis toplantısı biraz rutin geçti. Rutin geçmesinin sebebi tabii her ilk toplanan meclis toplantısı bu şekilde oluyor. Yani encümen üyesinin tespiti, işte bilmem Ege Belediyeler Birliği'nin temsilcisi, bilmem encümende bir yıl süreyle çalışacak olan iki tane meclis üyesinin belirlenmesi, başkan vekillerinin, meclis başkan vekillerinin belirlenmesi gibi, komisyonların belirlenmesi gibi rutin içerik vardı. Bunu sizden paylaştım zaten. Bunun dışında 10 Ocak Emniyet Teşkilatı'nın kuruluşunun 179. yılı dolayısıyla Cumhuriyet Meydanı'nda bir çelenk töreni oldu. Daha sonra Emniyet Müdürlüğü'nde bir Sayın Müdür tarafından bir resepsiyon verildi. Buraya bütün protokol katıldı. Bu arada tabii TİGEM'de de bir bayramlaşma söz konusu oldu. O bayramlaşmada dikkatimi çeken şeylerden birisi özellikle Cumhuriyet Halk Partili meclis üyelerinin ağırlıklı bir çoğunluğunda bu bayramlaşmaya katılması idi. Bunun dışında orada bazı muhtarları da gördüm ben. Yani onlar zaten hepsi davetli ama hepsi gelmiyordu. Muhtarların da toplantıya katıldığını gördük. Şimdi bayramın birinci günü Güzelyurt'ta Sayın İmamoğlu'yla bir bayram kıldık. Softular Camisi'nde. Daha sonra bir istek üzerine orada bir aileye yürüyerek gittik. Ondan sonra gidip orada eşraftan birisinin evinde de bir kahve içildi. Bu arada Sayın Başkan'la kahve içtik. Ben gittim oradan biraz karadut topladım. Karadut'tan kendisine ikram ettim. Dedim Sayın Başkan, bu karadutun biraz dedim koyusu tatlı olur. Biraz rengi açıksa biraz nahoş olur dedim. Çok teşekkür etti. Ben dedim işte 148-150 bin benim dedim takipçim var. Hepsine selamlarımı söyleyin dedi, iletin dedi. Baktığımız zaman son derece naif, son derece kibar, özellikle bayanların, yaşlıların çok ilgi gösterdiği birisi. Yani Güney Ege'de, Ege bölgesiyle de Sayın İmamoğlu'nun Karadenizli bir yöneticinin buluşması tabii anlamlıydı. Bu açıdan yayınladığımız bu video Dalaman TV'de yaklaşık olarak şu anda 15 bin, 16 binlerde geziyor. Yani shortslarıyla beraber 20 bine yakın bir izleyici takibi söz konusu. Geçtiğimiz haftaki önemli olaylardan birisi de Kayacık'ta biliyorsunuz bir iki kişinin ölümüyle sonuçlanan bir arabanın işte kanaldan aşağı uçması oldu. Daha sonra işte bundan 2 gün önce de orada bir dalan bir arkadaşın vefat etmesi söz konusu oldu. Kayacık'ta bu köprüden aşağı bu ilk olay değil. Daha önce de rastladığımız bir olay. Daha önceki olayda da 2 tane ölü. Bir yılbaşı gecesiydi, hiç unutmam. Hatta oraya biz işte fotoğraf çekmeye gittik. Buz tuttuk falan o soğukta Sayın Savcıyı beklerken. Bu ikinci olay ölümlü bu şekilde 2 kişinin öldü. Bir kişi yaralandı. Biliyorsunuz bununla ilgili çok tartışma oldu. Özellikle oraya bir trabzan yapılmasıyla alakalı. Fakat orada radar istasyonu olduğu için orada ses ve ışık disiplini olması gerektiği için radar istasyonunda olumsuz etki eder denilerek orada metal kullanılamıyor. Ama buna rağmen orada bir çalışma yapılması gerekiyor. Yani bunu artık kaymakamlık mı yapar, valilik mi yapar, yoksa belediyenin ukdesinde mi yapılır? Yani orada mülkiyet açısından başka sıkıntılar var biliyorsunuz. Bu köprünün yenilenmesi ya da oraya bir işaret konulması ya da ışıklandırılması, işte güneş enerjili bir ışıklandırma falan yapılabilir mesela. Bu şekilde bir çalışma yapılabilir. Şimdi o köprüden Kayacık tesislerine kadar olan yaklaşık 300 metrelik bölümle ilgili olarak da ben çok eleştiri alıyorum. Yani orada toz var, işte toz toprak rezil falan. Niye burası asfalt yapılmıyor falan. Biliyorsunuz Kayacık ikinci derece koruma alanı. Yani daha önce hassas sundu. Sonra birinci dereceye düştü, ikinci dereceye düştü ve ikinci dereceyle birlikte betonarme kullanmadan tahta yapılanmasıyla kısmi olarak bazı ufak tefek imalatlara izin verildi. Bu anlamda Kayacık biraz hassas bir yer, ancak burada insan hayatı her şeyin önünde. İnsan hayatını bizim öncelememiz lazım. Bu anlamda burada bir trabzanlı bir çalışma ya da oraya bir uyarıcı çalışma, herhangi bir ne bileyim ya da oraya yaklaşırken herhangi bir çalışma yapılması gerekir. Uzmanların bu konuyu incelemesi gerekir diye düşünüyorum.
Bayramdan önce son videom benim çocuk kazandı videosuydu. Yani çocuk kazandı biliyorsunuz. Sayın Muharrem İnce adam kazandı demişti biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanı seçimi kazandığında. Yani o sözden yola çıkarak çocuk kazandı dedim. Bir de Sayın Başkan'a Sezer Durmuş'a da böyle çocuk diyerek özellikle kendi parti içindeki bazı şahısların, partinin kabuklaşmış bazı şahıslarının söylemleri vardı. Bu söylemlerden yola çıkarak bu deyimi ben de kullandım. Yani çocuk kazandı diye. Hatta son zamanlara doğru bizim fikrimizi soran bazı eşe dosta çok yakın tanıdıklarımıza da vallahi ben dedim yani çocuk önde gidiyor filan dedim. Hatta bazen rakam da verdik ama çok fazla böyle rakam da çok ajite etmek istemedim. Bu anlamda o video oldukça dikkat çekti. Çocuk kazandı. Yani yarı belgesel niteliğinde bir şey. Yani özellikle Sayın Başkan'ın Sabunlu'da iftar sonrası sandalye taşıma, sandalyeleri yükleme görüntüleri de oldukça dikkat çekti. Tabii Sayın Ekrem İmamoğlu'yla da yaptığımız sohbet, ayaküstü işte oradaki o yaklaşımları insan olarak, birebir insan olarak bir aynı ortamda bulunmak, kahve içmek, ne bileyim işte bir baklava yemek, bir şeyler paylaşmak bende de oldukça da ilginç duygular uyandırdı. Hani Sayın Karakuş'un da gazeteci geçinen falan diyordu da yani sonra bir arkadaş telefon açtı. Gazeteci geçinen arkadaşım dedi, sen dedi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'yla dedi kahve içmişsin dedi. Hani sen gazeteci geçiniyordun dedi. O da ilginç bir şey, ilginç bir bakış açısı getirdi. Yani benim hoşuma da gitti yani. Tabii yani biz bu şekilde ünlülerle, ünlü siyasetçilerle, ünlü sanatçılarla bir şekilde bir araya gelebiliyoruz. Yani ama ben bireysel olarak, kişisel olarak bunların çok fazla janrında değilim. Yani böyle aa ben şununla bir araya geldim, şununla şey yaptım falan. Bu paylaşımlar benim için çok böyle yani kendini ispat gibi yani bir acziyet şeysi de değil. Fakat Sayın İmamoğlu tabii olası bir cumhurbaşkanı olması, seçimi kazanma, Cumhurbaşkanı adayı olma ve Cumhurbaşkanlığı seçimi kazanma olasılığından dolayı hep dedim ki ya ben dedim herhalde müstakbel Cumhurbaşkanı ile oturuyoruz. Mansur Yavaş da olabilir mesela. Yani bu şekilde bir duyguyla oturdum ama baktım ki yani artık Türk siyasetinde insanların bu noktaya gelmesi lazım. Yani en büyük siyasetçilerin bile kendisine oy veren insanlarla bir araya gelmesi. Biz mesela oraya gittiğimizde 3 tane koruma vardı, 2 tane bir danışman vardı, 2 tane de şoför vardı. Baktığın zaman 5-6 kişi ve 2 araçtan oluşuyor. Bir tanesi bir Passat marka arabaydı. Bir tanesi de transfer aracıydı. Siyah transfer aracı, transporter gibi bir şeydi. Baktığın zaman yani buymuş yani. Demek ki yani 20 milyona yakın insanı hayatına dokunan bir şahısla bir araya gelmek işte yani ondaki o mütevaziliği hissetmek. Yani ben baktım şimdi Ekrem İmamoğlu'na yani bir Karadeniz insanı gibi değil de sanki bir Ege insanıymış gibi yani kadınlara yaklaşımı, anne anne diyerek onlara sarılması ve buradaki samimiyeti ve içtenliği görüyorsunuz zaten. Bunu hissediyorsunuz. Orada Sayın Sezer Durmuş da vardı. Sayın İlçe Başkanı Bilal Sarıhan vardı. Bir iki tane de meclis üyesi vardı.
Onlar da vardı. Çok fazla kalabalık yoktu. Zaten böyle bir talep de gelmiş. Yani çok fazla insan haber olmasın gibisinden. Ben tabii çekimi yaparken özellikle bütün Türkiye'ye mesajını danışmanı tarafından böyle telefonu dikey tutup da onu izlemişsinizdir belki. Çektiği anda ben de onları çekmeye başladım. Sonra bir iki adım yanaştım. Acaba hani bir şey derler mi? Çünkü yani şimdi cami ortamına giriyorsun. Cami avlusundasın. Tabii bu arada Sayın İmamoğlu'nun bütün kalabalığı bırakıp bir anda caminin hemen yan tarafındaki mezarlığa yönelip bir Fatiha okuması. O arada ben biraz onu tam kaçırdım yani. O da tabii önemli bir görüntüydü. Ya oradaki içtenliği hissettim ben. Benim için özellikle bayramda önemli bir deneyimdi. Hem kişisel anlamda bir önemli deneyimdi hem de gazetecilik anlamda önemli bir deneyimdi. Sizlerle paylaşmak istedim. Polis haftası da oldukça etkin geçti. Hem sunucular açısından hem de yapılan törenin kalitesi açısından hem de verilen briefingin kalitesi açısından oldukça iyiydi. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir bayramlaşma yaptılar. Ama Adalet ve Kalkınma Partisi'nde, İyi Parti'de ya da Zafer Partisi'nde herhangi bir bayramlaşma şeysi göremedim. Bu tabii seçim mağlubiyetinin yarattığı bir olumsuz havadan da olabilir. Efendim geçtiğimiz haftanın en büyük olayları bunlardı. Bu arada benim tabii hafta içerisinde özellikle belediyenin mali durumuyla bize söylenenle gerçekler arasındaki farkla alakalı olarak bir özel haber yapabilirim. Böyle bir çalışmam var, böyle bir araştırmam var. Onunla da sizlerle birlikte oluruz inşallah. Tekrardan Ramazan bayramınızı kutluyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. İyi akşamlar diliyorum.